Hoş geldiniz mi ya? Karakter. Böyle okula gireceğim.
Ateşine bakalım.
Hı? Video çekeceğim.
Ateşi.
Çıktı. Devam edelim. Konuşma. Bir iş konuşma diyor. Sadece bakarını getir. Neyse, karakteri futbolcu mu? Hayır. Hayır. Ee, evet tabi. Evet. Hayır. Oyun videosu çekiyor. Çocuğu mu? O kadar evet var. Evet gösteriyor. Şu anda mı? Yok, hayır, dolaşamıyor. Gözlüklü mü? Hayır. Hayır. Evet. Evet. Sizdeki bir var. Hayır. Evet. Evet. Hayır. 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 Evet. Ee, hayır. Ha? Öyle bir şey bile yok mu? Yok. Be yok be diyecektim. Ulan şuraya Tofaş Tofaş Efe bile yazmamışlar. Ay şuraya D S yüz seksen yedi Efe bile yazmamışlar be. Niye akreatör? Bir daha yirmi iki Ocak'ta kendimi soracağım. Yoksa seni bulurum. Nerede olduğunu. Neyse. Evet. Ya evet. Oha! Benim karakterim on iki bin beş yüz doksan dokuz kere mi oynanmış? Yok. Neyse. Şimdi kimi soruyoruz? Biliyorsunuz mu? Çok iyi birini soracağız. Dip dip. Bunun tadına bak. Soracağız. Evet. Erkek de bu oğlum. Ünlü. Evet. Hayır. Evet. Hayır. Evet. Hayır. Hayır. Evet. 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 Hayır. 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 Evet. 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 Aa! Bu sefer şeyi değiştirmişler. En son videoda D S yüz seksen yedi oranın eski şeyi vardı. Artık değiştirmişler. Galiba ilerleyen zamanda da şey yapacaklar. Yılbaşı olanını. Neyse. üç, iki, bir. Hoş geldin be ya. Evet. Yeni animasyonumuz da çıkacak. Şöyle bir akelatöre beni ve D S'yi sorayım dedim. Yani bir şeyler daha soracağız ama sormadan önce size şey söyleyeyim. Şarkımız çıkacak.
Onun için kamera alacağım. Ve şarkımı çıkacak animasyonu. Animasyonun adı Ece, Efe yılbaşına Ece yıl kutlasaydı. Yılbaşına özel animasyon. Neyse. Sormaya devam edelim. Ee, ne soracaktık? Tamam. Oha. Ben birazcık fazla sormuş gibiyim. Neyse. Karakterim kız mı? Hadi seçeceğim. Çok iyi bir şey buldum. Ne dedi lan o? O neydi ya? Neydi onun adı, getir aklıma. Heh, Enes Batur. Enes Batur'u soracağız. Ya da Kaiser'e sorayım ya. Evet evet. Hayır. Evet. Hayır. Yoksa evet. Evet. Hayır. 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 Evet. Evet. Hayır. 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 Ha. Hayır. on beş yaşından büyük. Evet. Bir ya. Evet. Merhaba demiş. Hayır. Evet. Hayır. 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 Evet. Kimmiş? Oo beni! Bunun tadına bak. Bir de şu fotoğrafı koymuşlar ya. <laughs> Evet arkadaşlar. Oo. Neyse. Oha, sadece bir kere oynanmış. Neyse. Ve ne diyoruz? Görüşürüz be ya. Şimdi şarkı konuşarak. Dım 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 dım. iki bin yirmi dört hoş geldin be ya. iki bin yirmi dört geldi geldi. Yılbaşı özel animasyon geldi geldi. Neymiş onun adı? Kral Efe'ymiş. Yılbaşını berabermiş. iki Ocak'ta yılbaşı değilse bile otuz bir Aralık'ta D S Orhan'ın animasyonu olduğu için iki Ocak'ta çıkaracak Efecik. Ee, evet. Aa. Tofaş Tofaş Efe geldi ama iki bin yirmi dördü çok kötü geçirdi. Yani iki bin yirmi üçü. Bir. Hayır. Evet. Ya <laughs> ne soracağım mı? Yes.
Hayır. Hayır. Evet. Hayır. Evet. Hayır. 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 Tamam, hayır. Evet. Hayır. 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 Evet. Hayır. Evet. Çekme, hayır. Oha! Oha! Ben ayrı televizyonu sormuştum. Oğlum bu ne? Gizemli karakteri sormuşum. Evet. Kaç kere? Evet. Efe Gök. Abdul D C D S yüz seksen yedi. Evet. M yana şifre. Ne şey? Oğlum ben kayıt mayıt alıyorum lan. Evet. Evet arkadaş. Ya. Şarkı söylüyordum gitti yerine. Neyse. Görüşürüz be ya. Dım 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 dım. Tamam lan artık sus. Ya çok kötüydü.